Bankaya gidiyorum, kredi alamıyorum. Mobil üzerinden kredi başvurusu yapıyorum. Sürekli artık otomatiğe alınmışım. Veya banka sicilim bozuk veya K K B puanım düşük. Bunun gibi olan vatandaşlarımız lütfen bu videoyu sonuna kadar dinlesin arkadaşlar. Öncelikle bu videoyu beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve eğer video hoşuna giderse videonun altında teşekkür butonu var. Ona basarak e, kanalımıza destek olabilirsin kardeşim. Arkadaşlar biz iki bin yirmi yılından bugüne kadar sicil affı dilekçesi hazırlıyoruz. Ve o dilekçelerin sayesinde on yedi binden fazla vatandaşımız iki bin yirmi yılından bugüne kadar kredi veya kredi kartı başvurusu yaptı ve onaylandı. Onaylanmayanlar var mı? Tabii ki var. Onu kararını bankalar verdiği için e, onay olup olmayacağını bilme ihtimalimiz yok. Ama biz neye istinaden dilekçe hazırlıyoruz ve dilekçenin örneği nasıl bir şey? Bak şimdi size gösteriyorum arkadaşlar. Birinci ekran görüntüsü gelsin. yedi bin dört yüz yirmi sayılı bir kanun çıktı arkadaşlar. dokuz Kasım iki bin yirmi ikide. Ne diyor? Ana para veya taksit ödeme tarihi bir on iki bin yirmi iki tarihinden önce olup da kullandığı nakdi ve gayri nakdi kredilerin ana para, faiz veya ferilerine ilişkin ödemelerini aksatan gerçek ve tüzel kişilerin, ticari faaliyette bulunan veya bulunmayan gerçek kişilerin ve kredi müşterilerinin karşılıksız çıkan çek, protesto edilmiş senet, kredi kartı ve diğer kredi borçlarına ilişkin beş bin dört yüz on bir sayılı kanunun ek birinci maddesi hükmü uyarınca kurulan Türkiye Bankalar Birliği Risk Merkezi nezdinde tutulan kayıtları söz konusu borçların ödenmesi geciken kısmının bir yedi iki bin yirmi üç tarihine kadar tamamının ödenmesi veya yeniden yapılandırması halinde bu kişilerle yapılan finansal işlemlerde kredi kuruluşları ve finansal kuruluşlar tarafından dikkate alınmaz diyor. Ne demek istiyor arkadaşlar? yedi bir iki bin yirmi üç tarihinden önceki borçlarınız ödendiyse, tamam mı? Bak onuncu ayın biri iki bin yirmi iki tarihinden önceki borçlarını, pardon, e, yedi bir iki bin yirmi üç tarihine kadar yapılandırma yaparsan, tamamını ödersen veya gecikmiş kısmını ödersen diyor. Sen bir kredi veya kredi kartı başvurusu yaptığında o tarihten itibaren senin sicilini dikkate almayacağız diyor. Ama şimdi gelelim işin esasına. Bununla ilgili biz şöyle bir dilekçe hazırladık arkadaşlar. İkinci ekran görüntüsünü görüyorsunuz. Bakın bu üç sayfalık bir dilekçe arkadaşlar. Banka sicil affı dilekçesi. Bu dilekçeyi bizden kanuna uymayanlar da aldı. Örnek veriyorum, daha yeni sicili bozuk olanlar da aldı. İcra borcu olanlar da aldı. Çünkü adama niye alıyorsun kardeşim diyemeyiz. Aldı, gönderdi vatandaş. Ve bunun üstüne sicili bozuk olmasına rağmen, kanuna uymamasına rağmen bankaların birçoğu vatandaşın kredisini onayladı. Bu on yedi bin kişinin içerisinde kanuna uymayıp bu dilekçeyi gönderip onaylananlar da var arkadaşlar. İşte bu sicil affı dilekçesi bunu gösteriyor. Bu dilekçenin içerisinde ne var diye soracaksınız. Ben Türkiye Bankalar Birliği'nin duyuru linkleri, işte Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na yapılan yazının e, içeriği ve ilgili kanun maddeleri, mesela iki bin yirmi yılından bugüne kadar çıkan kanun maddeleri, Ve burada kredi veya kredi kartı başvurusu yapıyorsunuz arkadaşlar. Ön kısımda isim, soyisim, T C, irtibat, adres, meslek e, bu gibi durumları e, meslek değil de diğer kısımları zaten biz dolduruyoruz arkadaşlar. Ama siz orada sadece kredi mi, kredi kartı mı, mesleğiniz e, vesaire vesaire. Bunu dilekçeyi alıyorsun bankanın genel müdürlüğüne, bankanın şubesine değil, bankaların genel müdürlüğüne P T T ile veya kargo ile gönderiyorsun. Ondan sonra sana olumlu ya da olumsuz dönüş yapacaklar. Şimdi ne yapacaksınız arkadaşlar? Dilekçe ücretimizi ne kadar düşürdük? Dilekçe ücretini düşürdük. Bir dilekçeyi yüz liradan alabilirsin. Ama şöyle düşün. Ne kadar çok bankaya gönderirsen o kadar şansın artar. Çünkü bir bankaya gönderirsen o banka değerlendirecek sadece. Ama beş bankaya gönderirsen beş banka değerlendirecek. on bankaya gönderirsen on banka değerlendirecek. Sen gücünü ona göre ayarla. Ee, bunu şimdi WhatsApp'tan yazıyorsun bana sıfır beş yüz kırk üç altı yüz kırk bir altmış bir yetmiş yedi. WhatsApp'tan yazdıktan sonra sana otomatik mesaj geliyor. Ödemeni yap, bilgilerini at diyor. Ödemeni yapıyorsun. Bir dilekçe istiyorsan yüz lira ödeme yapıyorsun. beş dilekçe istiyorsan beş yüz lira ödeme yapıyorsun. Örnek veriyorum, üç dilekçe istiyorsan üç yüz lira ödeme yapıyorsun. Ödemem yaptım diye bilgi veriyorsun. Sonra biz senin dilekçeni güzel bir şekilde hazırlıyoruz. WhatsApp üzerinden gönderiyoruz sana geri. Sen onun herhangi bir yerden çıktısını alıyorsun. Zarfa koyuyorsun. Bankanın genel müdürlüğüne göndererek şansını deniyorsun kardeşim. Olur mu olmaz mı bilemem ama on yedi binden fazla vatandaşımız kredi ve kredi kartına kavuştu. Kanuna uymamasına rağmen. Sizler de sicilin bozuksa bunu bir denemende fayda olabilir kardeşim. Kendinize iyi bakın. WhatsApp'tan yedi yirmi dört yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.